Bismillah. İnsanların inancı. İnsanlar cep telefonu gibidir. Canlıdır, kanlıdır ama yapısal olarak cep telefonuna benzerler. Programları vardır. Nasıl telefonun programı var ise insanların da progr- programları vardır. Hayır dilemiş de Allah bir kula, ona hayırlı programlar yüksektir. Kötü programlar az olur. Ama Allah Celle Celaluhu hayır dilememişse bir insanı, onun programı çok bozuk olur, hayrı olmayabilir. Yani yeryüzünde insanlar nefsten, nefsler, yani nefs olduğu için yeryüzünde insanların dağılımı böyledir. Hayırlı olanı çok nadir ve çok kıymetlidir. Allah kıymeti e, yeryüzünde de asla böyle akıl sahipleri, akıl sahipleri içinde e, görünecek şekilde hikmetlerle üretir. Bir şeyin kıymetlisi az olanıdır. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde bilen madde olarak maddeleri yani e, az olanı kıymetli kılar. E, demir olsun, altın olsun, e, e, az olduğu için kıymetli olur. Yakut, pırlanta, elmas, bunlar azdır. Az olduğu için bunların kıymeti devamlı her devirde olur. Yani hiçbir devir yok ki e, bu dediğim ma- e, maddelerin dışında e, çok olan bir şey kıymetli olsun. Kafirler bazı düzenlerde e, onu yapıyorlar. Değersizi değer katabiliyorlar. Bu şeytani bir oyundur. Ama normal istikamette kıymet öyledir. Allah'ın kıymeti, yani Allah'ın sevdiği kul çok az olur. Çok çok az olur. Yani bu insan düşünürken tefekkür etme kapasitesi olmadığı için bu azlığı anlayamaz. sekiz milyara birden baktığı zaman ne kadar eh, az olduğunu insan o zaman anlar. Yani her devirde seksen bin yüz yirmi bin arasında, seksen bin yüz yirmi bin arasında kıymetli insanlar o yaratıyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi sekiz milyara baktığın zaman seksen binden yüz on bin o civar yüz yirmi bin olabiliyor, daha düşüyor. Yani kıymetliler bunlardır. Onların takipçisi olanlar da var ise onlar da kıymetlidir. Ama asıl kıymet sahibi e, o, o kadrodur. O kadro asıl kıymetlidir. Ama onlara muhabbet duyan, ama onları seven insan olduğu zaman onlarda ne oluyor otomatikman? Kıymetli sevdiği için Allah ona ne nasip etmiş oluyor?
e, yardım etmiş oluyor. Kıymetli sevmeyi nasip ediyor. Buna da baktığın zaman sekiz milyar olarak bakınca ehl-i sünnet ve cemaat olacak. E şimdi ehl-i sünnet ve cemaat itikatı mensubu ülkelerin bakacaksın. Oralar da bitik. Oralar da bitik. Oralar da kötü durumda. Neden? Ee, kitabına neye inandığını bilmiyor. E zaten tefekkürü biraz daha böyle genişletince e, e, Sofi alemi en kıymetlilerin peşinde gittikleri için en kıymetlilerden sonraki kıymetlileri oluyor. Onların da bilinci e, bakınca anlaşılıyor ki gerçekten kıymetlilerin peşinde gitmek de bir kıymet ve o da çok az. Çünkü ehli sünnet inancı dilde olmayla olmuyor. Şuur lazım, akıl lazım, itaat lazım, mücadele lazım. Bunları da Allah Celle Celaluhu vermesi lazım. Öteki türlü zaten nefsi bizi öğreten Allah gördü ki nefsi, nefs kendi yazıyor, kendi çiziyor, kendi inanıyor. Bu insanlarda yeryüzünde bazı insanlar vardır. Böyle e, yalan söyler ve samimi şekilde yalanına inanır. Nefiste de bu hastalık, nefsin hastalığıdır bu. Herkeste bilimum bu vardır. İşte insan o zaman ne yapıyor? Kıymetlilerin peşine gitmesi kıymetlendiriyor. O işte sülük olur, o işte İslamlaşma olur. Yani onlar da kim? Bu medrese talebeleri olsun, Kur'an talebeleri olsun, bunlar devam ederlerse yani yaşantılarına. İşte bunlar da o sevilenlerin peşine en güzel giden takım oluyor. Kıymetlilerin sonra, birinci kıymetlerden sonra kıymetleniyorlar. Çünkü onlar da o yoldan geçtikleri için onları çok severler. Yani bir mürşidi kamil olsun, yani mürşit olmayan veli olsun, talebeye alimi çok severler. Çok kıymet verirler. Demek ki o zaman bizim kıymetimiz olursa, yani nasip olursa, nefse emmareden levameye dönebilirsek, levameye oluşursak biz de üçüncü, dördüncü sıraya geçmiş oluyoruz. Nedir? İnsan bu bilinçte, şuurda ehli sünnet itikadına ulaşmış oluyor. O zaman o insana ehli sünnete sarıldıkça, öğrendikçe o insan istikamette oluyor. Yani Allah'ın yardımını alan kimse oluyor. Ama yok, nefse emmare takılıp kalmışsak günler geçer, aylar geçer. Nefse emmare sen şimdi ehli sünnet inancı itikadına ulaşmak çok önemlidir.
İlim insanı, yani şeriat ilimle öğrenilir. İtikat ilimle öğrenilir. E, fıkıh ilimle, hepsi ilimin bir parçası. Tarikat, tasavvuf ilmin olursa istifade edebilirsin. Yani tarikatta, tasavvufta özellikle e, çabalama, mücadele çok önemlidir. İlimsiz zanlarla işte ne oluyor insan kalsa himmetiyle işte çok e, beni kurtarır, e, bilmem ne. Bunların çoğu e, iftiradan başka hiçbir şey olmaz. Mürşit tanımaz. Çünkü mürşitler ilim sahibidir. Yani Kur'an'a hükmü, yani Kur'an'a hakimlerdir. Resulullah'a hakimlerdir. Yani onlar şeriatın dışında insan değildir. Cahil kalan insan Hazreti İsa'ya yapılanları yapıyor. Yücelttikçe yüceltiyor ama şuur yok, ama akıl yok, ama ilim yok. Haddi aşıyor. Allah'ı bırakıyor Sofi. Yüce Allah Celle Celaluhu yaratmasını bırakıyor. Yüce Allah Celle Celaluhu dilerse oluru bırakıyor. İşte itikat o yüzden önemli. Allah nasip etse insana hayır dilediği zaman ehli sünneti ikram ediyor kula. Ehli sünnet itikatını ikram ettiği zaman insan korunabilir. Ehli sünnetin içine aldığı zaman, Allah aldığı zaman işler güzel. Öteki türlü dille söylüyor insan. Ehli sünnetim bitti. Nokta. E, teferruat yok. E, ilim yok. İşte o yüzden insan ilerleyemiyor. İlahi muhabbete yapışamıyor. Hep bunlar sebeptir. Nasip etmiyor. Kim? Allah. Burayı görmüyor. Cahillik böyle bir şey. Emmare şeytanın dostluğunu yapıyor. Şeytanın dostu olduğu için bunları göstermiyor. Şeytan niye göstersin? Kapmış eline, aldatmış, delaletli olduğunu bıraktırmış. Seçilmişim de seçilmişim. Geri zekalı gibi de insan bunun peşine gidiyor. Ne oluyor? Ah bu oluyor işte canlar. Anında bu oluyor. Ne oluyorsa bu oluyor. İşte insan cehalette kaldığı zaman o insan aynı yaşıyor. Şekli olarak değişiyor mu? Değişiyor şekil. Yani bedenin kafir de değişiyor. Papazda da sakal var. Hahamda da var. Mesele Allah'ın ve Resulullah'ın istediği şekilde iman edilmesi. Mesele bu. Allah ve Resul'ün istediği şekilde. E şimdi bilmediğin bir şeyi işitiyorsun, bunu işitiyor insan, bilmiyor. Bilmediğin bir şeyi evet evet demekle olmuyor. Olmuyor. Bilmek lazım. Yaşamak lazım. Bir çay alabilir miyim be?
Yaşamak lazım. Yaşamadığın, almadığın ilimin nasıl yaşayacaksın? Öğrenmiyorsun, nasıl yaşayacaksın? Neye inanacaksın? İşte inançlar bozukluğu buradan. Ümmeti Muhammed'in şu andaki yeryüzündeki bozukluğun sebebi ne Ebu Hanife Hazretleri anlaşılmış, ne İmam Maturidi, ne İmam Eşari, e, selef yani sahabelerin inancı, hani hadis getirenler sahabelerden geliyor ya, ne sahabe anlaşılmış ne Resulullah anlaşılmış. Direkt Allah'ın adamıyım. Direkt Müslümanım ya. Direkt Allah Celle işi bitirmiş. Böyle bir dünya din yok. Çünkü Allah Resulüne bakmak lazım. Bakamazsın. Cahilsin, nasıl bakacaksın? Bakamazsın. Ama ilimle meşgul olsan nasıl bakarsın? Şöyle bakarsın. Bütün sahabeler, bütün sahabeler, bütün yaşamları boyunca e, İslam devleti var idi. Bütün her şeyleri e, Kur'an ve sünnet üzerine, yani Allah'ın dilemesiyle yaşadı. Şimdi döner o zaman insan kendine bakar. Ben şu andaki düzenin yasalarına uyuyorum der. Bütün hayatımda İslam yok. Namazım var, onda da İslam bozukluğu var. E, dinini bilmiyorsun. Allahu Ekber diyorsun, çarşı pazar geziyorsun. Hükmünü bilmiyorsun. Sırf namazdan bugün insan e, kandırılıyor. Müslüman kan. Ümmetçilik şuuru örneğin. Ümmetçilik şuuru. Ne kadar önemli bir şuur ha. Ümmetçilik yok, ümmetçilik. Mezhepler savaşı, bilmem ne savaşı, cehalet almış başını gitmiş. E, ümmetçi olmazsan mümin müminin kardeşidir olmuyor. Bugün o ona şey ne derler? E, uyuz, o ona uyuz. Asıl kafirler hedefte yoklar. İşte bunlar hep ehli sünnet inancıdır. İnancı güzel olan insana şeytanı Allah müsallat etmez, gönderir. Bak Allah gönderir. Ta ki mutmain olana kadar şeytanı gönderir. Bu dersim yani Allah'ın öğretimlerinden bir bölümdür. Bir pasajdır bu. Ama bu e, ilahi olduğu için o şeytandan ders alır, hikmet alır gelen insan. Anladınız mı siz? O başka bir şeydir ama öteki türlü e, hiçbir şey yok, tık yok. Sabah akşam dert dünya. Bakın dünyayı da unutmayın. Dünya demek şu gezegendeki dönen şey değil. Bu da dünya. Ama dünyanın insanı Allah'tan alıkoyduğu yanı yaratılmışlar. Telefon, ev, araba, erkeksen dişi, dişiysen erkek, bakım, işte E nedir? Hırs, para biriktirme. Nedir? E, fakirlik. E, nedir işte zenginlik, yakışıklılık, güzellik. Bak bir ton içindeki bir ton şimdi aklıma gelmiyor. Bunların hepsine dünya denir. Sırf şey değil. Ha bir de dünya var, bu ressamlar hani bazen giderler böyle doğayı çekerler. Aslında içindeki arkadaş bilmiyor o e, neden olduğunu. Bu aslında Allah'ın yaratıcılığının kudretidir o. Bu hani Allah işte yeşili yaratmış, nehir yaratmış, deniz yaratmış. Bunlar ihtişamlıdır ama buna e, mutmain olacaksın ki tefekkür edeceksin. Yoksa o sana şey yapar. Bakarsın ne kadar güzel dersin. Bak bu da dünya sevgisidir. Çünkü niye bilmiyorsun? Bilmediğin zaman cahilsin değil mi? Sana orada bakarken ruhun bakar ne güzel yaratılmış diyeceğine, vay be tabiatına be ne güzel be dersin, geçmiş olsun. Ya da işte ne güzel ardı ya, yaratanı yok. İşte itikad o yüzden çok önemli. Yani Allah için nasihat çok önemli. İnsan kendi bunları anlayamaz. O yüzden nasihat ehli olacak. Devamlı nefsine mücadele edecek. Nefisi unutmayın, emmare nefseli, emmare nefis bu maddelerin peşinde. Emmare nefiste ölümü düşünme yok. Yani bir ölü de görsek o anda bir duraklıyor, bitti gitti, duraklaması var. Anası ölse bir gün iki gün şey, şey var, ne derler ona? O da o bağlantısı var diye o duygu var. Anasını babasını çok sevdiğinden değil. Yıllarca yan yana yaşadıkları için, aynı tasavvuf, aynı kader içinde buluştukları için o, o alışkanlıktan dolayı şokta üç gün sonra bitti gitti kardeşler. Bunların hepsi kemalata ulaştığı zaman insan tefekkür eder. İşte Allah'ı bilmektir bu. Öteki türlü Hristiyanlar, Yahudiler gibi put, put, putçuluk var içeride. Haberi olmuyor insanın. İşte böyle canlar.